Galatasaray şampiyon oldu. Yeni sezon çalışmalarına start verdi. Gidecek oyuncular kadar gelecek olan oyuncular için çalışmalar başladı. Leroy Sané ile başlayan transfer hareketini devam ettiren Sarı Kırmızılıların gündemine Real Madrid forması giyen David Alaba gelmişti. Kadroda D Ü Ş Ü N Ü L M Ü Y O R Real Madrid'de teknik direktör Carlo Ancelotti ile yollar ayrıldı. Yerine ise Xabi Alonso geldi. Gelecek sezon kadro çalışmalarını sürdüren Alonso, takımda görmek istemediği oyuncuları yönetime bildirmeye başladı. Öte yandan İspanyol basını Fichajes yer alan habere göre, Xabi Alonso, David Alaba'yı kadroda düşünmüyor. David Alaba Galatasaray'ın yeni sezon için transfer gündemine gelmişti. Net karar İspanyol devi, Real Madrid'in çok sayıda sakatlık geçirdikten sonra kötü bir performans sergileyen ve bu sezon takıma pek de katkı sağlayamayan David Alaba hakkında net bir karar verdi. otuz iki yaşındaki Avusturyalı stoperin istediği yere gitmesine izin verilecek. Galatasaray'ın bu transferde mutlu sona ulaşması bekleniyor.